Milliyetçi Hareket Partisi lideri Genel Başkanı Devlet Bahçeli zaman zaman paylaştığı fotoğraflarla, zaman zaman paylaştığı videolarla siyasi mesajlar veren bir lider. 24 Nisan günü, yani çarşamba günü Milliyetçi Hareket Partisi'nin sosyal medya hesabından paylaşılan bu videoda şu günlerde siyasetin en çok konuşulan konularından bir tanesi. Burada gördüğünüz üzere Sayın Bahçeli yürüyüş yapıyor. Arkadan da Ferdi Tayfur'un sitemlerle dolu bir şarkısı, Söyleten Sensin şarkısının eşlik ettiğini görüyoruz bu videoya. Bu konuda tabii merak edilen kime ve ne mesaj vermek istedi Sayın Bahçeli? Bu konuda Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Semih Yalçın'dan bir açıklama var. Yalçın, şarkı sözlerinin Cumhur İttifakı'na yönelik değil, İYİ Parti'ye yönelik bir mesaj olarak algılanabileceğini söyledi.
Ben sana dost oldum, sen düşman oldun.
MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin Ferdi Tayfur'un Söyleten Sensin şarkısıyla yürürken paylaştığı video siyasetin gündeminde. Bahçeli'nin bu görüntülerle bir mesaj verip vermediği merak edilirken açıklama MHP Genel Başkan Yardımcısı Semih Yalçın'dan geldi. Yalçın şarkı sözlerinin Cumhur İttifakı'na değil İYİ Parti'ye bir mesaj olarak yorumlanabileceğini söyledi. TGRT'ye konuşan Yalçın, Bahçeli'nin 23 Nisan törenlerine katılmadığını hatırlattı. Sayın Devlet Bahçeli ameliyat oldu, bu yüzden 23 Nisan gösterilerine katılmadı diye haberler vardı. Büyük bir ihtimalle bunun için yapılmış bir video dedi.
Hainsin diyorsan söyleten sensin.
Peki video ve şarkı sözleriyle verilen bir siyasi mesaj var mı? Yalçın, videodaki şeyler Cumhur İttifakı'na değil, arkadaşlar yanlış yorumluyor. Öyle bir şey yok. Cumhur İttifakı'na yorumlayacaklarına bizden giden Meral Akşener'e ve o ekibe yorumlanması daha doğru olmaz mı? Kongreleri geliyor cumartesi günü ifadelerini kullandı. Yalçın, DEM Partili belediyelerin toplantılarında İstiklal Marşı okunmadığı, Türk bayrağının indirildiği haberlerini de hatırlatarak evet o işe çok tavırlıyız. O işi görüp de susanlara da tavırlıyız ama video ile ilgisi yok dedi.